Evren 13.8 milyar yaşında. Da nereden biliyoruz? Birkaç farklı metodu bir arada kullanarak. Her şeyden önce büyük patlamadan sonraki 380 bin yılda evren hala öylesine sıcaktı ki elektronlar atomların etrafına hapsolamıyorlardı. Serbest bir şekilde dolaşabiliyorlardı. Yani evren koca bir plazma gibiydi. Ve bu serbest elektronlar yüzünden fotonlar yani ışık da pek uzağa gidemiyordu. Hemen her yönde bir elektrona çarpıyordu. Ama uzay zaman dokusu genişledikçe evren soğudu ve 380 bin yıl civarında ilk kez 2730 santigrat derece civarlarına düştü. Böylece elektronlar proton ve nötronlardan oluşan atom çekirdeğinin etrafına hapsolmaya başladılar ve fotonlar da daha uzak mesafeleri kat edebilmeye başladılar. İşte büyük patlamadan sonra serbest kalan bu ilk fotonların evrene dağılımı, yani kozmik mikrodalga artalan ışıması veya kısaca CMB, evrenin başlangıcından bu yana nasıl değiştiğini gösteren bir fosil kaydı görevi görüyor. Ve evrenin fiziğine bakarak geliştirdiğimiz Lambda CDM gibi kozmoloji modellerimiz eğer ki doğrularsa büyük patlamadan bugüne kadar CMB'de yaşanan değişimleri hesaplayabilmeliler ve hesaplayabiliyorlar da. İşte bu hesaplamaların doğru fiziği ürettiği tek süre 13.8 milyar yıl civarına denk geliyor. Tesadüfe bakın ki evrene serpilmiş olan yıldızların doğumundan ölümüne kadar hangi basamaklardan geçtiğini gayet iyi biliyor olmamız sayesinde elde ettiğimiz verileri ölmüş yıldızların artıkları olan beyaz cücelerin oldukça öngörülebilir bir hızda soğumasından gelen verilerle birleştirdiğimizde, bunları da radyoaktif elementlerin yarılanma ömrü sayesinde hesaplayabildiğimiz toplam ömür verileriyle bir arada değerlendirdiğimizde bunların hepsi 13-14 milyar yıllık bir ömre işaret ediyor. İşte bu farklı veri hatlarının hepsinin aynı süreyi vermesi evrenin yaşı konusunda bildiklerimize olan güvenimizi arttırıyor.